Arkadaşlar bu videomuzda salonun vlogunu çekeceğiz odamın. 1000 abone olduğumuz için çekeceğiz. Bu arada anneannemin telefondan çekiyorum. Bunu hafıza kartına aktaracağım. Filan yapacağım falan yapacağım. Hadi başlayalım. Şurada boş bir şişedir bu. Dezenfektan var. Bakın televizyonumuz ekranın kırıklığını görebilirsiniz. Şurada kırık olan telefonum var. Bunu neden böyle koyduğumu söyleyeceksiniz. Bu gösteriş olsun diye. Göstermek için bu el dezenfektanı dolu. Bu gelen misafirlere sıkıyoruz. Akıllı bilekliğim. Daha önce de vlogunu çekmiştim yukarıda. Değil de aşağıda kanalımda bulabilirsiniz bir yerlerde. Bakın odamın anahtarı var. Şöyle. Oda anahtarı. Bu kapıyı kilitleyip açmaya yarıyor. Kapıyı dilini açtı. Diğer yöne çevirince de kilitleyecekti. Sesi duymasın diye çevirmedim. İnternet modemi ilerideki önümüzdeki ay bu modemi değiştireceğiz. Yeni internete geçeceğiz yakında. Bakın hoparlör. Bir tane hoparlör var. 4 tane var. Şuraya koydum bir tane. Bayram gününde. Burada hoparlörleri düzenledim. Burada da bir tane daha hoparlör var. Bu müzik seti kullanmıyoruz. Bu kaset bölümü açıldığı için buraya rulo yerleştirdim. İki tane rulom var yalnız. Aşağıda 2+1 ses sistemi var. Fakat solları paralel, sağları paralel bağlayarak 4 ses çevirdim ses sistemini. Bir tane monitör var şöyle. Buraya bir bilgisayarım bozuk olduğu için bilgisayar takılı değil. Ancak PlayStation'da uydu alıcısıyla takabiliriz. Laptop takabiliriz başka bir tane. Burada kablo bağlanmadı diye, normalde sinyal yok diye uyarı verdi. Fakat boş gibi gördü kabloyu, enerji vermediği için ne biliyorum diyeceksiniz ya da ben ne bileyim, böyle uyarı veriyor. Anlayanlar da yorum atsın bari. Şu ince bir klavyemiz var. Bana birkaç tane pirinç çıktı. Ama arkadaşlar geri geldim. Klavyemin şu CTRL tuşunun altına pirinç kaçmış. Ben bu klavyenin üstüne çay döküldü diye şöyle ters yatırarak koydum.